Zamanın henüz taze olduğu, tanrıların Olimpos'un bulutlu zirvelerinden yeryüzündeki ölümlüleri birer oyun taşı gibi izlediği o kadim çağlarda, Ege'nin maviliklerine bakan görkemli Korint şehrinin tahtında bir adam otururdu. Bu adam, ölümlülerin en kurnazı, zekasını tanrılara karşı bir kalkan gibi kullanabilen kral Sisifos idi. Sisifos'un hikayesi sadece bir cezanın değil, insan zihninin sınırlarını zorlayan, ölümü bile dize getiren ve sonunda evrenin en büyük trajedisine dönüşen bir isyanın destanıdır. Korint, Sisifos'un yönetimi altında ticaretin ve bilgeliğin merkezi haline gelmişti. Ancak Sisifos için krallık yetmiyordu. O, tanrıların sakladığı o büyük sırları, evrenin işleyişindeki gizli çarkları merak ediyordu. Onun gözünde tanrılar sadece daha güçlü ve ölümsüz olan ancak zeka bakımından insandan üstün olmayan varlıklardı. Bu kibir ve merak onu tarihin en büyük günahına ve en yaratıcı cezasına sürükleyecekti. Her şey gökyüzünün hakimi Zeus'un, nehir tanrısı Asopos'un güzeller güzeli kızı Eigime'yi kaçırmasıyla başladı. Zeus bir kartal kılığına bürünerek kızı kaçırmış ve ıssız bir adaya götürmüştü. Nehir tanrısı Asopos kızını her yerde arıyor, kederinden yeryüzünü kurutuyordu. Sisifos, sarayının balkonundan bu kaçırılma olayına bizzat şahit olmuştu. Ancak bu bilgiyi bedavaya vermeye niyeti yoktu. Kurnaz kral Asopos'un yanına gitti ve ona bir teklifte bulundu. Eğer Korint kalesine bitmez tükenmez taze ve soğuk bir su pınarı bağışlarsa kızının nerede olduğunu söyleyecekti. Asopos çaresizce kabul etti ve Korint'in tepelerinde Pirene pınarı fışkırmaya başladı. Sisifos suyuna kavuşmuştu. Ancak karşılığında tüm tanrıların babası Zeus'un amansız öfkesini üzerine çekmişti. Zeus için bir ölümlünün kendi özel işlerine karışması ve ilahi sırları bir pınar karşılığında satması bağışlanamaz bir ihanetti. Zeus, Sisifos'un canını alması ve onu Tartarus'un derinliklerine sürüklemesi için ölümün karanlık tanrısı Thanatos'u görevlendirdi. Thanatos, elinde ağır zincirlerle ve soğuk nefesiyle Korint sarayına girdiğinde karşısında korkudan diz çökmüş bir adam bulacağını sanıyordu. Fakat Sisifos, ölümü bile misafirperverlikle karşıladı.
Ona hayran olduğunu, bu muazzam zincirlerin nasıl olup da bir ruhu sonsuza dek bağlayabildiğini merak ettiğini söyledi. Kurnazlıkla Thanatos'u övmeye başladı. Bu zincirler o kadar ustaca yapılmış ki, dedi Sisifos, sanırım bir tanrı bile onlardan kaçamaz. Thanatos, gururla zincirleri kendi üzerinde gösterip mekanizmayı anlatmaya çalışırken, Sisifos bir anda hamle yaparak ölümün kendisini kendi zincirlerine vurdu. İşte o an dünya üzerinde kozmik bir kaos başladı. Ölüm zincirlenmişti. Savaş meydanlarında askerler en ağır yaraları alıyor ama ölmüyorlardı. En yaşlı, en bitkin ruhlar son nefeslerini veremiyor, doğanın döngüsü durma noktasına geliyordu. Mezarlıklar boş kalmış, yeraltı dünyasının kralı Hades'in sarayı sessizliğe gömülmüştü. Savaş tanrısı Ares, kimsenin ölmediği bir dünyada savaşmanın anlamsızlığına öfkelenerek bizzat müdahale etti ve Thanatos'u serbest bıraktı. Sisifos, zorla Tartarus'un karanlık dehlizlerine götürüldü. Ancak Sisifos'un zekası yer altında bile sönmemişti. Ölmeden hemen önce karısı Merope'ye gizli bir talimat vermişti. Bedenime hiçbir tören yapma, üzerime toprak atma ve beni sokağın ortasına öylece bırak. Hades, huzuruna çıktığında gözyaşları içinde ağlamaya başladı. Karısının kendisine saygısızlık ettiğini, kutsal gelenekleri çiğnediğini ve bedenini köpeklere yem olarak bıraktığını iddia etti. Hades'e yalvardı. Beni sadece üç günlüğüne dünyaya geri gönder, karımı cezalandırayım ve geri geleyim. Hades bu kurnaz plana aldandı ve Sisifos'un dünyaya dönmesine izin verdi. Sisifos, gün ışığını, denizin kokusunu ve nefes almanın o muazzam tadını tekrar hissettiğinde bir daha asla geri dönmemeye yemin etti. Tanrılardan saklanarak Korint'in kuytu köşelerinde yıllarca gizli bir hayat sürdü. Ölümü iki kez yenmiş, tanrıları iki kez kandırmıştı. Ancak Olimpos'un adaleti ağır da olsa mutlaka yerini bulurdu. Yıllar sonra haberci tanrı Hermes onu saklandığı yerde buldu ve bir daha asla kaçamayacağı o karanlık boşluğa, yeraltının en derin yeri olan Tartarus'a sürüklendi. Zeus bu kez Sisifos için öyle bir ceza hazırlamıştı ki, bu ceza fiziksel acıdan çok daha fazlasını, umudun ve anlamsızlığın işkencesini barındırıyordu. Sisifos, devasa, pürüzsüz ve korkunç derecede ağır bir kaya parçasını dik ve engebeli bir tepenin zirvesine kadar itmekle görevlendirildi.
Tartarus'un boğucu sıcağında Sisifos kayaya omuz verdi. Her kasının gerildiğini, kemiklerinin ağırlık altında çatırdadığını hissediyordu. Ayakları sıylak zeminde tutunmaya çalışıyor, her adımında toz ve ter birbirine karışıyordu. Günler, aylar, belki de asırlar geçti. Sisifos sadece o kayaya odaklanmıştı. Kayayı her santimetre yukarı taşıdığında zirveye bir adım daha yaklaştığını düşünüyordu. Zirve, özgürlük demekti. Zirve, cezanın bitişiydi. Ve tam tepenin doruk noktasına ulaştığında, kayanın en üstte duracağı o zafer anına ramak kalmışken, kaya ilahi bir iradeyle Sisifos'un ellerinden kayıp gidiyordu. Kaya kendi ağırlığıyla vadiye doğru yuvarlanıyor, her seferinde başladığı o en alt noktaya geri dönüyordu. Sisifos o an durup aşağıya, toz bulutları içinde küçülen kayasına bakıyordu. İşte cezanın asıl başladığı yer burasıydı. Ağır adımlarla vadiye doğru inişe geçiyordu. Bu iniş anı Sisifos'un hikayesinin en can alıcı kısmıdır. Çünkü kaya aşağı yuvarlandığında Sisifos'un yaptığı her şeyin beyhude olduğu yüzüne bir tokat gibi çarpıyordu. Ancak Sisifos her seferinde o kayanın yanına varıyor, ellerini tekrar o soğuk taşa koyuyor ve onu yukarı itiyordu. Bu sonsuz döngü, insanın yaşam mücadelesinin en saf sembolüdür. SİSİFOS'UN cezası, aslında bizim her gün yaptığımız rutinlerin, bitmek tükenmeyen çabalarımızın ve bazen anlamsız görünen hayat kavgamızın bir yansımasıdır. Hepimiz kendi kayalarımızı taşırız. Kimimiz için bu bir kariyer basamağıdır, kimimiz için bir aileyi geçindirme telaşıdır, kimimiz içinse bitmek tükenmeyen bir hırstır. Önemli olan, kayanın her seferinde aşağı yuvarlanacağını bilmemize rağmen o tepeye tekrar çıkma iradesini gösterebilmektir. Felsefeci Albert Camus'un dediği gibi Sisifos'u mutlu hayal etmek gerekir. Çünkü o, kaderinin farkındadır. Tanrılar ona bu cezayı vererek onu ezmek istemişlerdi. Ancak Sisifos her sabah o kayanın altına tekrar girerek tanrılara hala meydan okumaya devam etmektedir. Onun sessizliği kayadan daha ağırdır. Onun her adımı tanrıların öfkesini bir onura dönüştürür. Çünkü o, anlamsızlığın içinde bile kendi varlığını sürdürmeyi başarmış, pes etmemiş ve kendi trajedisinin efendisi olmuştur. Sisifos'un hikayesi bize pes etmemenin, her ne pahasına olursa olsun yaşamda bir anlam yaratmanın önemini hatırlatır. Belki kaya her zaman aşağı yuvarlanacak, belki emeklerimiz bazen boşa gidecek, belki de zaman her şeyi silip süpürecek. Ancak o kayayı tepeye çıkarırken verdiğimiz mücadele kalbimizi doldurmaya yeter.
İnsan kendi elleriyle yarattığı o anlamsız döngüde bile dik duruşuyla tanrısal bir ihtişama ulaşabilir. Bugün bile imkansız bir işle uğraşanlar için Sisifos benzetmesi yapılır. Ama asıl başarı o kayayı tepeye çıkarmak değil, kaya aşağı yuvarlandığında vazgeçmeden tekrar aşağı inip onu kucaklayabilmektir. Sisifos hala orada, Tartarus'un bitmek tükenmeyen karanlığında kayasının başında duruyor. Ve her seferinde o tepeyi tırmanırken aslında kendi özgürlüğünü yeniden inşa ediyor. Destan burada sona ererken yeraltının derinliklerinden bir ses yükselir. Bu, bir kayanın vadiye çarpma sesi değildir. Bu, bir adamın toprağa sağlam basan adım sesidir. Sisifos yenilmedi. O, kendi cezasını insanın ebedi direniş sembolüne dönüştürdü. Destan burada sona ererken, yeraltının derinliklerinden bir ses yükselir. Bu, bir kayanın vadiye çarpma sesi değildir. Bu, bir adamın toprağa sağlam basan adım sesidir. Sisifos yenilmedi. O, kendi cezasını insanın ebedi direniş sembolüne dönüştürdü. Destan burada sona ererken, yeraltının derinliklerinden bir ses yükselir. Bu, bir kayanın vadiye çarpma sesi değildir. Bu, bir adamın toprağa sağlam basan adım sesidir. Sisifos yenilmedi. O, kendi cezasını insanın ebedi direniş sembolüne dönüştürdü. Destan burada sona ererken, yeraltının derinliklerinden bir ses yükselir. Bu, bir kayanın vadiye çarpma sesi değildir. Bu, bir adamın toprağa sağlam basan adım sesidir. Sisifos yenilmedi.